Hello, ben geldim. Umarım iyisinizdir çünkü bugün video günü. Bugün hem yılbaşından önce sevdiklerinize, arkadaşlarınıza falan hediye edebileceğiniz, hemen şipşak yapabileceğimiz tatlış bir süveter öreceğiz. Ve bu süveteri örerken yeni şiş seti kullanacağız. Çünkü bu şiş setini ilk gördüğümde aşık olmuştum. Yani gerçekten tasarımları beni benden alıyor. Hani böyle bazı <laughs> insanlar e, ne bileyim böyle pahalı çantalarla falan mutlu olur ya. Ben şiş setiyle mutlu oluyorum ya. Gerçekten şiş seti koleksiyonum benim için en değerli eşyalarımdan biri olabilir. KnitPro'nun Day and Night seti. İçinde şiş seti yok ama. Çünkü çıkardım burada. Şunun tasarımına bakar mısınız? Şu kısım böyle öyle güzel bir tasarım yapmışlar ki. Bu kısım böyle cam gibi. Burada bulut işte day and night ya böyle. Güzel bir tasarım olmuş bence. Kutusu falan o kadar kaliteli ki böyle sevdiğiniz biri varsa, ne bileyim örgü seven bir arkadaşınıza veya eşinize, dostunuza böyle güzel bir hediye alabilirsiniz. Şöyle mıknatıslı bir kapak yapmışlar ve bu şekilde açılıyor. Bu şiş setinin özelliğini size söyleyeceğim ve ben de bunu yeni öğrendim. Aslına bakarsanız bu şiş setinin bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz. Yani ahşap rengi, bir tarafı siyah. O yüzden day and night, gece gündüz seti daha doğrusu. Kaç numara? üç buçuk, dört, dört buçuk, beş, beş buçuk, altı, altı buçuk, yedi ve sekiz milim var. Şimdi bunun ilk önce şu özelliğini söylemek istiyorum. Bir tarafı siyah gördüğünüz üzere. Diğer tarafı da ahşap rengi siyah. Bunun bu şekilde yapılmasının sebebi neymiş biliyor musun? Diyelim ki beyaz bir iplikle örüyorsunuz. Şöyle alıyorum. Beyaz bir iplikle örüyorsunuz ve örerken siyah tarafını kendinize çevirdiğinizde daha rahat görüyorsunuz. Ama diyelim ki siyah bir ip örüyorsunuz ve bu şekilde bakın görünmüyor. Ama beyaz tarafı kendinize çevirdiğinizde siyah ipi de rahat rahat görebiliyorsunuz. Yani demem o ki atıyorum koyu renk bir ip örüyorsanız açık tarafını kendiniz böyle görecek şekilde çevirebilirsiniz. Koyu renk bir İp örecekseniz de açık tarafını, açık ise koyu tarafını <laughs> bilendim. Neyse anladınız siz onu. Öyle bir özelliği var. O yüzden bu şekilde tasarlanmış ve bence gerçekten güzel bir özellik. Özellikle geceleri örerken falan şiş koyu renkse ve ördüğünüz şey de koyu renkse zor olabiliyor. Veya şiş açık renk, ördüğünüz şey de açık renk yine zor olabiliyor. İstediğim tarafını kendime çevirip örebiliyor olmak beni mutlu etti. Bence çok mantıklı bir tasarım olmuş. Bütün şişler aynı şekilde ve ben çok beğendim. Bunlar yine Knitting nokta T R'den alabilirsiniz. Stok sayısı sınırlı olduğu için acele etmenizi tavsiye ederim. Gerçekten sınırlı stok, sınırlı üretim. Koşarak alabilirsiniz. Yani o derece M R S Yumak indirim kodunu da kullanmayı unutmayın. Hem alışveriş yapabileceğiniz internet sitesini hem Knitting nokta T R nokta com'un Instagram hesabını Aşağı yazıyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu videoya sponsor oldukları için de kendilerine teşekkür ediyorum. Knitting T R sponsorluğunda çok tatlı bir süveter öreceğiz. Şimdi bunun içerisinden şöyle yine tatlış bir çanta çıkıyor. Her KnitPro setinde olduğu gibi ve içinden bu şekilde bağlantı misinaları çıkıyor. Stopperlar çıkıyor. Ve dört tane de çok tatlı bu sete özel. Bakın şunun içinden şöyle bir içinden şöyle bir tane yıldız şeklinde, bir tane yuvarlak, bir tane ay şeklinde, bir tane de bulut şeklinde düğmeler çıktı ahşap ve bunlar çift taraflı. Yani hepsinin bir tarafı siyah, diğer tarafı ahşap rengi. Bunları kullanmaya kıyamam muhtemelen. Bir yere dekoratif olarak falan dikebilirim. Yani kullanmaya kıyabileceğimi sanmıyorum. Veya e, bunlarla, yani bu şiş setiyle böyle bunları takabileceğim siyah beyaz bir hırka falan gibi bir şey örüp belki ona düğüm olarak dikebilirim. Öyle tatlı bir şey olabilir. Bence bayağı güzel olur. Şimdi bunları geri koyalım. Şimdi sizinle süveter yapacağız ve bunun için şöyle artan gri iplerimi kullanacağız. Hemen şipşak yapabileceğimiz tatlı bir süveter olacak. Ve bunun için misina seçmem lazım. Ee, kaç santim misinalar var burada yazıyordur. altmış santim misina bir adet. iki tane seksen santim misina ve yüz santim misina var. Evet, şu seksen santim. Muhtemelen şu yüz santim. Bu da altmış santim. altmış santim benim süveter örmem için yeterli. Çünkü sizden çok fazla yoğun istek geldi. Lütfen iki şişle örülebilir bir şeyler de yapalım. Çünkü ben hep misinalı şişle örüyorum ya. Süveteri iki şişle örüyormuş gibi yapacağım. Yani aslında bunu da dikişsiz örmek isterim bana kalsa ama bu sefer böyle yapayım. İşte sonra dikişsiz de süveter yapabiliriz. Yine her KnitPro setinde bakın şöyle kilitleme aparatı var. Bunu buradaki deliğe takıp sonra şişi kapatıyorsunuz ki siz örerken açılmasın diye. Gerçekten en beğendiğim KnitPro şiş setlerinden biri oldu. Özellikle şu koyu renk, açık renk ip olayının düşünülmesi ekstra bayıldım. Bir de bu KnitPro setlerinin Hindistan'da tamamen el işçiliğiyle üretildiğini biliyor muydunuz? Ben yeni öğrendim açıkçası. Takip ettiğim Koreli bir örgü ören tatlı bir kız var. O KnitPro'nun, o aynı zamanda Kore'de bir iplik fabrikasında çalışıyor. Yanlış anlamadıysam tabii Korecem <laughs> çok güçlü olmadığı için dermişim. Neyse. Onlar gitmişler ve vlog çekmiş orada. Size şey yaparım. Vlogun linkini aşağı koyarım. İzlemek isterseniz fabrikayı falan gezdirmiş. Ben çok severek izledim. Hatta televizyondan açtım. Altyazısı bile yoktu. Ee, normalde altyazı falan yapabiliyorsunuz bilgisayarda izlerseniz ama Altyazı yapmadan izledim. Gerçekten tatlıydı yani, nasıl diyeyim, orada bu şişlerin nasıl yapıldığını görmek. Bunlar ahşaplardan tek tek yapılıyor. Şunlar tek tek takılıyor. Kadınlar, kadın işçilerin daha fazla olduğu, kadınlara istihdam sağlayan bir fabrika ve oradaki el emeğin işçiliğini görseniz, bunları yapmak için ne kadar uğraştıklarını görseniz gerçekten şu şiş setinin fiyatına hiç yüksek demezsiniz. Bunu size samimiyetle söylüyorum. O kadar özenerek yapıyorlardı ki aşırı beğendim. Şöyle içeyim bir saniye. Şöyle içeceğim. Az önce ağacımı süsledim, yılbaşı ağacımı ve artık yılbaşına kadar Noel Babalı kupayla bir şeyler içmeyi düşünüyorum. Noel Babalı kupam çok tatlı değil mi ya? Şimdi şöyle bir şey var. Şu parça ipleri de kullansam mı? Bunları yaka kol lastiklerine kullanırım da. Bir de lastik kısmını acaba yedi numarayla mı örsem yoksa hepsini sekizle mi örsem? Hepsini sekizle öreyim. Öreyim gitsin. Şöyle kalın ip kullanacağım. Yine benim klasik iplerden. Bu iple daha önce gri bir hırka yapmıştım kuzenime. Hatırlarsanız hediye. Şimdi artanıyla da crop böyle e, küçük bir desen koyduğumuz bir süveter yapacağım. Yani ben crop yapıyorum diye siz crop yapmak zorunda değilsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim. Hep crop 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 diyorsunuz da herkes bir crop'a takmış durumda ama ben crop giymeyi seviyorum veya uzun bir şey giyersem de pantolonun içine sokuyorum. Çünkü ben düşük bel pantolon veya normal bel pantolon sevmiyorum. Ben yüksek bel pantolon seviyorum. O yüzden crop giydiğimde de aslında o benim için normal gibi oluyor. Yani anlatabildim mi? Benim crop sevme sebebim bu. Belki ileride başka çeşit bir pantolon <laughs> giyersem olabilir yani. Şimdi sekiz numara şişimi altmış santime taktım ve ilmek atıyorum. İlmek atmayı bütün videolarımda gösterdim. O yüzden tek tek göstermeyeceğim burada. Hızlı yapacağız çünkü. altmış dört tane ilmek atıyorum. Bu otuz altı otuz sekiz beden için sekiz milim altmış dört ilmek. Eğer daha büyük beden yapmak istiyorsanız her beden için dört ilmek artırabilirsiniz. Veya dört ilmek yeter ya bence. altmış dört değil altmış altı ilmek attım. Çünkü kareli işte kare kare ters ve düz şeklinde bir model koymayı planlıyorum. O yüzden birer ilmek de dikiş payı olarak bırakıyorum. Annem hep öyle yapar. Ben de ondan öğrendim. O yüzden bir ilmeği kenarlarda dikiş payı olarak bırakmak için altmış altı ilmeğe çıkardım. sekiz kere sekiz altmış dört, yani sekiz tane karem olacak. Kenarlardaki bir ilmek de o kenardaki kareyi ters örüyorsam ters, düz örüyorsam düz ilerleyecek. Şimdi altmış altı tane ilmek attım. Yaka kısmını falan bir ters bir düz yaptığımda daha güzel durduğu için alt lastiğinde bir ters bir düz yapacağım. İki ters iki düz lastik görüntüsünü daha çok seviyorum ama bunda bir ters bir düz yapmaya karar verdim. Tersle başlıyorum.
Şöyle bir beş santim falan lastik yapacağım. Bir ters bir düz. Ben geldim. Süveterimizi son hız örüyorum ve çalışma alanıma geçtim. Burada telefonumdan kendime tatlı bir dizi açtım ve son hız bunu örüyorum. Crop bir süveter olduğu için bence ben bunun sırt kısmını bu gece bitiririm. Ön kısmına da başlarım diye düşünüyorum. Yani bu süveter de bana kalırsa yarın biter diye düşünmekteyim. Aslına bakarsanız bu videoda sizinle klasik bir süveter tarifi paylaşmış olacağım. Süslemelerini size bırakıyorum. Hatta aklıma şey geldi. Bir tık boğazlı mı süveter yapsam diye, sonra vazgeçtim. Sonra tekrar boğazlı yapsam dedim. Arada kaldım daha doğrusu. Boğazlı olup olmaması da size bağlı zaten. Onu üzerime giydikten sonra karar vermeye karar verdim. Öyle yapacağım yani. Şöyle size bir göstereyim yaptığım parçayı. Yüksek bel pantolonlarımla da giyebileceğim rahat bir süveter olsun istiyorum. O yüzden bel kısmını çok uzun tutmayacağım. Şöyle bir göstereyim size. Siz istediğiniz kadar uzun yapabilirsiniz zaten. Şöyle düz örüyorum bakın. Bildiğiniz düz örgü yapıyorum. Böyle tuttuğumda bayağı geniş görünüyor. Ben de acaba dedim bu bana çok büyük değil mi dedim. Bir düşündüm. Sonra üzerime koydum. Hani bir tık daha bol olması gerektiğini düşününce hiç bol değil. Şimdi daha ama olmamıştır. Yüksek bel olması için bana sorarsanız şöyle bir dört parmak falan daha örsem sonra koltuk oyuntusuna geçsem istediğim gibi olur diye düşünüyorum. Şimdi ben bunu öreyim, arka kısmını bitireyim. Hello, ben geldim. Süveterin bitirdim sayılır. Şimdi göstereceğim size. Gri ipim yetmedi. Zaten parça iplerimden yapıyordum yine. Gri ip yetmedi. Ben de dedim ki bir renk katayım. Sonra gri pembe uyumunda karar kıldım ve üst yarısını böyle bir parçasını böyle şey pembe yapmaya karar verdim. Umarım istediğim gibi olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi crop bir süveter olacak ama arka kısmını bu şekilde koltuğa iğneledim. Size şimdi bu yöntemi göstereceğim. Bir alayım sizi buradan. Bakın şu. Bu şekilde koltuğa iğneledim ve buna ölçerek yaptım. Bu şekilde iğneleme yöntemiyle yaptığım zaman çok daha kolay oluyor ölçmesi. Hani önü ve arkası eşit oluyor mu olmuyor mu? Yastıklarımı gene buraya koymuşum. <laughs> Şöyle indireyim de. Neyse şimdi bunu buradan sökeceğim ve dikme işlemini yapacağım. Lastik kısmını ve kol lastiklerini de pembe yapacağım. Daha sonra pembe iple veya renkli iplerle ya da sadece pembe iple, ona karar vermedim açıkçası. Küçük bir süsleme yapacağım ve süveter bitmiş olacak. Şimdi bu süveterin nasıl olacağını bilmediğim için e, detaylı detaylı anlatmadım. İlk başta altmış altı ilmek başladım ama altmış altı ilmek gerçekten o kadar bol oldu ki anlatamam. Niye öyle oldu bilmiyorum. Belki ipim bir tık kalındı ondan mı oldu acaba? Bu konuda da pek bir fikrim yok. O yüzden söktüm ve elli iki ilmekten başladım.
Bu sefer tam oldu. Çünkü çok fazla bol olsun istemiyorum. Daha crop bir süveter olduğu için bu tarz tek renk body'lerin üzerine falan da giyebilirim veya bir gömleğin falan filan gibi yapmak istedim. Şimdi iğnelerimi söküyorum. Şöyle bu bir P R gönderisinin içerisinden çıkmıştı. Biri hediye göndermişti bu iğneliği de, çok da arkası böyle ahşap, böyle iğnelerimi koyuyorum. Zaten bir sürü iğneliğim var. Mıknatıslı olan da var. Buna hemen kullandığımı ve böyle kalpli yıldızlı iğnelerimi koyuyorum. Bir de beni eskiden takip edenler bilir ama bakın iğnelerimi renkli renkli görüyor musunuz, toplu iğnelerimi? Ben bunları ojelerle boyadım. Çok da hızlı kuruyor ve çok güzel görünüyor. Yani öyle klasik iğne renginden sıkıldıysanız boyayabilirsiniz siz de. İlk önce omuzlarını dikip sonra yan kısımlarını dikmeyi planlıyorum. Çünkü omuzlarını diktikten sonra bir kafamdan geçireceğim. Şöyle göstereyim. Bence tatlı oldu gibi. Eğer şeyi not aldım. Bütün tarifi not aldım. Eğer günün sonunda <laughs> yani videonun sonunda bu süveter istediğim tatlılıkta, istediğim ölçülerde olursa, yani duruşunu falan beğenirsem ve siz de eğer isterseniz daha detaylı tek tek anlattığım bir videoda paylaşacağım. Bu tamamen tarifi yapma aşamalarımdı. Biliyorsunuz ki böyle aşamalarım var. Şimdi yine ben bunu dikerken koltuğa iğnelemek suretiyle dikeceğim. İğnelerimi alayım. Ben bunu bir dikeyim geleyim. Unutmayın, eğer süveteri beğenirseniz veya beğendiyseniz videonun sonuna gidip bakıp gelmiş olabilirsiniz. O yüzden <laughs> diyorum. Böyle gelecek zamanla ilgili video çekiyor gibi bazen ne konuştuğumu karıştırabiliyorum ama anladığınızı düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu süveteri böyle bize tek tek anlat, böyle hiç bilmiyormuşuz gibi böyle güzel güzel anlat, biz de yapalım, kol kesmesini, lastiğini, her detayını bize göster diyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlara detaylı video isteriz diye yorum yapmayı unutmayın. O zaman tekrar detaylı detaylı yaparız. Şimdi ben bunu bir dikip geleyim. Hello, ben geldim. Süveteri <laughs> göstermek istiyorum. Üst kısım şu an e, üzerimdeki bu turunculuğuyla da sanki aynıymış gibi oldu ve tam belli olmuyor ama süveterin kalınlığı değil bolluğu tam benim istediğim gibi oldu. Bence çok güzel oldu. Yakası şu an biraz aşağıda gözüküyor size ama yakasını daha yukarı çıkacak. Şimdi buralardan ilmek alıp pembe iple lastik kısımlarını yapacağım. Bence oldu ya. Ben bunun detaylı tarifini sizinle sanki paylaşırım gibi. Siz de beğenirsiniz bence. Bayağı güzel oldu. Kısa yaptım zaten, gördüğünüz üzere göbeğim gözüküyor oradan. Şimdi Sadece şeyde kararsızım. Ona lastiğini bitirdikten sonra karar vereceğim. Şurayı pembe yaptım ya ipim yetmediği için. Acaba buraya böyle püsküller ipten bir şeyler yapsam mı? Ne diyorsunuz? Şöyle şöyle bir şeyler. Veya bir çiçek böcek bir şey örüp diksem falan. Böyle sade olmamalı. Yani bir şey yapmamız lazım bunun üzerine. Ne yapacağım bilmiyorum. Ee, bunu sekiz ile ördüm. Lastik kısımlarını yedi ile öreceğim. Boyun ve bu kısımlar. Şimdi onları yapayım. Onları yaparken de Netflix'ten Winx efsanesini izliyorum. İkinci sezonu gelmişti. Aslında birinci sezon çok eskiden izlemiştim. İkinci sezon yeni geldi ve birinci sezonu unuttum. O derece. Hani olay, diziyi olaylar olarak hatırlıyorum ama tam olarak nerede bitti, nasıl bitti hatırlamıyorum. O yüzden zaten sekiz bölüm, on bölüm mü bir şeydi birinci sezonda. Baştan izledim. İkinci <laughs> sezona geçtim. Bakalım nasıl bitecek. Şimdi bu lastikleri yaparken onları öreyim ve bitsin. Gerçekten ben yaparken bu süveteri e, biraz başka işlerimde olduğu için oyalandım ama bu böyle bir günde, iki günde, yani bir hafta sonunda yapıp bitirebileceğiniz bir süveter. Yılbaşı da yaklaşırken sevdiklerinize böyle tatlı bir şey yapabilirsiniz, çocuklarınıza falan. Ben yılbaşı için olsun, başka özel günler için olsun, el emeği, el yapımı hediyeleri gerçekten çok daha değerli buluyorum. Ve elli iki ilmek sekiz milimle böyle ben otuz altı beden giyiyorum. Bence otuz altı beden için ideal. Eğer otuz sekiz bedenseniz de elli iki ilmek yerine elli altı ilmek veya elli sekiz ilmek falan yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi lastikleri bitirelim, nasıl olacak? Ben geldim tekrar. Gerçekten bu videoları siz izlerken böyle yirmi dakika otuz dakikada hemen böyle bitiyor, hızlı çekiliyor gibi düşünüyorsunuz ya. Şu an saat, saat iki ve yakayı... Ne randevusu ya? <laughs> Siri kendi kendine konuşuyor. Saat şu an iki ve ben yakayı yeni bitirdim. Şimdi uyusam mı, kolları yapsam mı bilemedim ama yaka bence güzel oldu. Tam benim istediğim tarzda, kalın ip olduğu için. Ve şu olayı sevdim. Hani üstte azıcık pembe, burasını başka renk falan da yap. Burası beyaz, şu kısım siyah da olabilir. E, süsleme kısmından emin değilim ama kolları bittiğinde güzel duracak diye düşünüyorum. Şu yakasını bayağı beğendim. Birazcık ördüm ve arkaya doğru ikiye katladım ve diktim. Bakın şuralarda diktiğim yer gözüküyor zaten. Boğazımı sıkmayacak bir bisiklet yaka yapmak istedim. Yani şu üzerindeki kazak gibi boğazıma dayanmayacak. Daha altlarda. Çünkü atıyorum bir gömlek giydim. Gömleğin yakası daha rahat çıkabilsin vesaire. Öyle düşünün. O yüzden bu şekilde tercih ettim. Boğazlı şeyleri de biraz geniş olmadığı sürece sevmiyorum ama geniş bir boğazlı kazak yapmak istiyorum kış bitmeden. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ben hala Winx izliyorum ve saat iki ama Winx izlemeye devam edeceğim muhtemelen. Çünkü son bölüm ya da son bir bölüm falan kaldı finaline. Saatimi de çıkartayım. Bu saatimi çok seviyorum.
O yüzden diyorum ki bir kolunu daha bitiririm ben bence. yedi milimle ördüm. Kollarını da pembe yapacağım. O yüzden ben bir kolunu daha yaparken bakalım uykum gelirse bırakır yatar uyurum. Kol, sadece şeyi kararsız kaldım, ondan emin değilim. Kol kısmını da böyle çift lastik yapsam çok mu kaba durur acaba diye düşünüyorum. Muhtemelen kaba durur. Kol kısmını tek kat yaparım. Yakada böyle güzel duruyor ama kolda biraz fazla durabilir. Neyse bir kol yapayım. Ben geldim. Süveterim bitti sonunda. Bence çok güzel oldu. Daha önce yaptığım hiçbir kaza, püskül falan yapmamıştım bu şekilde. Hep yapmak istemiştim ama hiç yaptığım tasarımlarda püskül kullanacak şekilde bir tasarım olmamıştı daha doğrusu. Ama bence bu çok güzel oldu. Bayağı sevdim yani bu olayı. Aslında bu tasarım tamamen gri ipimin tek parça süveter için yetmemesinden kaynaklı ortaya çıkan bir tasarım oldu. Şu üst kısmını buraya kadar gri yapıp üst kısmını şu yaka detayları vesaire pembe yapmaya karar verdim. Sonra baktım çok düz duruyor. Dedim ki şu çizgiye neden böyle püsküller eklemeyeyim. Ben bunun kazağını da yapmak istiyorum. Bunu kazak olarak düşünseniz de kazak olarak da çok güzel olur bence. Süveterde tek hoşuma gitmeyen şey e, koltuk altımı biraz yukarıda kaldı yine. Üşenmeyip bu kısımları biraz daha örmem gerekiyordu. Yani yukarı doğru bir tık daha uzatmam gerekiyordu ki şu koltuk altının bitmiş hali şuralarda falan olması lazım ki gömleklerle falan da giyebilelim. Yani bu süveteri size anlatırken düzelteceğim tek yer şu koltuk altının uzunluğu. Yani burayı daha açık bırakacağım ki lastik yaptıktan sonra istediğim konuma gelsin. Sadece o. Bu süveteri de giyerim zaten. Bence güzel oldu ama dediğim gibi bu süveter gömlekten ziyade bu tarz body'lerle giyilebilecek bir süveter oldu şu anda. Şu koltuk <laughs> altından dolayı. Ama neyse, genel olarak güzel oldu bence. Arkası da bu şekilde. Bayağı tatlı oldu ya. Şu püsküllere bakar mısınız? Bence bu püskül olayını her şeyde kullanabiliriz. Bayağı sevdim. Düzgün duruyorlar. Acaba yıkadıktan sonra püsküllerin hali ne olacak ama böyle buhar ütüsüyle falan düzeltiriz. Böyle crop bir süveter yaptım. Bayağı tatlı. Umarım sevmişsinizdir. Eğer daha detaylı anlatayım istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Daha fazla video gelsin istiyorsanız videoyu çok çok beğenin, altına daha çok video falan yazın. Bu beni bana moral veriyor açıkçası. Öyle söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi de ben söylemesem unutuyorsunuz. Sadece izleyip geçiyorsunuz. Bu videoları bir Instagram Reels'ı postu gibi düşünün veya TikTok videosu gibi düşünün. Oradaki beğen veya beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna da basabilirsiniz ama bir tepki vermeniz benim için önemli. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmiyorsanız Instagram hesabım Mrsyumak, TikTok hesabımda Nilüfer Keskiner olarak bulabilirsiniz. Aşağı açıklama kısmına da yazıyor olacağım. Buralara da koyarım zaten. Beni oralardan da takip edebilirsiniz. Bu süveteri örerken e, bu gece gündüz serisini kullandım. Zaten bunu detaylı bir şekilde videonun başında gösterdim ama şöyle linkini vesaire de aşağı koyacağım. En son sınırlı stoktu. O yüzden bulursanız hemen kaçırmadan alın. İndirim kodu da M R S Yumak iki bin T L ve üzeri siparişlerinizde geçerli indirim kodu. Knitting T R'den bütün KnitPro ürünlerini de güvenle ve kolaylıkla satın alabilirsiniz. KnitPro ürünleri satın alabileceğiniz Knitting T R'nin Instagram hesabını ve web sitesini de aşağı açıklama kısmına koyuyor olacağım. İndirim kodunu da oraya yazacağım. Eğer bir KnitPro şişi satın almayı planlıyorsanız mutlaka KnitPro Knitting T R nokta com'a bakın. Ee, bir de bu şiş setinin en sevdiğim özelliği kesinlikle koyu renk ve açık iple örmek için böyle e, açık bir taraf açık renk bir tarafı koyu renk olması. Yani çok hoşuma gitti gerçekten. <laughs> Bayağı severek kullanıyorum. Gerçi KnitPro'nun bütün ürünlerini severek kullanıyorum. Ha, şunu da buradan eklemek istiyorum. Bazen şöyle sorular geliyor Instagram'dan, aklıma gelince ekleyeyim. Hani işbirliği olmasaydı da bu kadar över miydim bilmem ne falan yazanlar oluyor. Beni hala tanımadınız. Ben gerçekten kullanmadığım şeylerle, ürünlerle işbirliği bir kere yapmam. E, yapsam muhtemelen çok daha fazla e, param olurdu açıkçası. Bunu da açıklıkla söyleyeyim. Kullanmıyorsam bir ürünü onunla işbirliği yapmam veya kullanmıyorsam size tavsiye etmem. Yani ben mesela Instagram'da çok fazla affiliate link de paylaşmıyorum. Sadece kullandığım ürünleri veya beğendiğim ürünleri paylaştığım için e, takipçilerimi yani sizleri linklere de boğmuyorum. Çünkü gerçekten günlük hayatımda ne kullanıyorsam, neden memnun kaldıysam onu tavsiye ediyorum. Eğer hiç bilmediğim bir marka bana bir ürünle işbirliği için gelirse onu da denemek istiyorum. Memnun kalırsam işbirliğine okeyliyorum. Yani bu konuda beni tanıyanların zaten içi rahat ama bazen böyle içinizde böyle tek tük çıkıyor. Yani bunu da söylemiş olayım. KnitPro'nun bugüne kadar hiçbir şeyinden e, memnuniyetsiz kalmadım. Sadece tığlarını denemedim. O yüzden tığlarla ilgili bir yorum yapamıyorum. Mutlaka güzeldir ama yani mesela gidip de hemen KnitPro tığı alın demem şu an. Çünkü kullanmadım. Gerçekten hani rahat mı değil mi bilmiyorum. Ama şişlerinden kullanmadığım kalmadı neredeyse. Gerçekten KnitPro şiş konusunda benden on on yani hiç memnun kalmadığım olmadı. O yüzden güvenle tavsiye ediyorum. Tığlarını da deneyelim isterseniz aşağı yorumlara yazın. Tığlarını da sizin için deneyip yorumlayabilirim. Hepsi bu kadar. Tamam, bunu da böyle kısa bir açıklamış olayım. Bu videoda bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Püsküllü süveterimde böyle iki yumak falan, üç yumak ip kullandım. İki yumak değil, iki buçuk yumak diyebilirim. İp kullandım. Zaten daha detaylı videosu gelecek. Şu koltuk altını daha düzenleyerekten daha detaylı videosu paylaşıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.